Ne yapıyorsunuz? <laughs> Gel. Olurum. Gel. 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 Hani bilemiyoruz. İnşallah buralardadır. Hani benim tek şeyim, mutluluğum, yani tek ümidim <clears throat> bunların dişleri çıkmış. Bunlar beni de yer. Hani anneler böyle durumlarda doyurur giderler. Yanlarında kalmazlar çok. Ama tabii ben hem giderken baktım dün hem gelirken maalesef anne yok. Ama hani ümitsiz değiliz. İnşallah çıkar anneleri. Rabbim yardım etsin. Bugün çarşamba. Bismillah dedik, başladık inşallah. Ne kadar dağıtabilirsek, ne kadar garibe ulaşabilirsek. <clears throat> Hep yaş mama da vermiyorum ki ishal olmasınlar diye. Kuru mama da çok güzel. Bak kuru mama yiyor. Hı. Sularını da koyalım. Ya bitti mi bilmiyorum. Kurban olurum seni yaradana. Sallana sallana gelirdi kuyruğunu sallayarak.
<clears throat> Yani şeyleri yok. Böyle ne derler? Hani çaresizler. Biri tutuyor, alıyor, götürüyor. Ne diyebiliyorlar yazık bunlar? Benim yavrum var diyebiliyor mu? Bekleyenim var diyebiliyor mu? Diyemiyor. Hani ben bunlar için söylemiyorum da genelde söylüyorum. O bak o çalışmayan petroldeki anne öyle oldu mesela. Hani Allah vermesin. Ölmüş olsa etrafa komple baktım. Mutlaka bulurdum. Ama onu bir aldı götürdü. Hani çok şükür bir anne yavrularına anne bulduk ama bir de o anneyi düşünün yani. O yavrularının aklı ermiyor. Küçücük o anneye hemen ısındılar. Ya bir de annenin çaresizliği. Hani Rabbim bunları karşılıksız bırakmaz. Elbet canını yakar. O bana iftira atan kadınla birlik olan belediye başkanı vardı. Hani ya insan belediye başkanıyla birlik olur mu mesela? Ben de hani yanlış anlamayın, üzülmeyin diye paylaşmıyorum. Öyle şeyler yapıyorlar ki bu yavrulara anlatamam. Paylaşınca elimizden bir şey geliyor mu? Gelmiyor. Ah vah. Allah gariplerin yardımcısı olsun. Hani sizler için, sizler üzülmeyin diye paylaşmıyoruz ama çok zulmettiler. Şimdi başkan sokağa çıkamayacak duruma geldi. Anladınız mı? Sokağa çıkamayacak duruma geldi. Şimdi sokağa çıkamıyor. Rabbim şaşırtır. Anladınız mı? Sekreteriyle adı çıktı. Sokağa çıkamıyor. Sokağa çıkamıyor. Yani Allah, bu Allah garip bu. Bu garip. Bunun şakası olmaz. Bundan oyun olmaz. Anladınız mı? Allah yaratmış. A diyemez, B diyemez. Verirsen yer, vermezsen sessiz sedasız ölür gider. Garip bu. Anladınız mı? Garip. Bundan şaka olmaz. Bundan oyun olmaz. Bundan duygularına oynanmaz. Günah.